Anneciğim, şu söğüt ağacı sanki biraz uzamış mı ne? Babası kahkahalarla gülmeye başladı. Bir gecede mi? Bak oğlum, kesinlikle haklısın.
Olmadı. Tekrar sen. Ama öyle yaparsan.
Koyayım. Allah elim. Yoksa yeni olur. Hep ıslak mendil, hep ıslak mendil, ıslak mendil bitecek. Ne Nasıl ya? Ama bütün kağıdı doldurmaya çalışıyorum şu an.
Ama bence bunları dağıtırsan yeter.
Boyama yapıyor bana, çok güzel yapıyor. Başka hamur mu yapalım?
Acıkmış bak.
Bu kim?
Ondan geliyor.
Ondan mı yesin?
Çay da içmek istiyorum.
İkram edelim hadi.
Hayır.
Biraz değişik.
Ama o renkli onda kaldı.
Ya dur bunları
O renkli olan onda kaldı.
Hadi.
Ağacımız renkli olsun.
Sen de oraya geç.
Bence pembe olsun ağacımız.
Ayağa kalk sen de. Sen ayağa kalk. Hadi Hasan.
Hadi bak Sevgi seni çağırıyor, gel.
Hiç sarı yapma.
Aferin.
Oyuncak içine giriyor mu? Hadi sen de. Eyvah. Eyvah.
Tamamdır, tamam, sağ ol. Görüşürüz.
Yeşil balon. Yani krem.
Genç Antalya gönüllüsüyüm. Depremin olduğu günden beri burada Cam Piramit'te yardımları paketliyoruz, tırlara yüklüyoruz, ayrıştırma yapıyoruz. Bize yardıma gelen bir sürü Antalyalı insanımız oldu. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Şimdi depremzede arkadaşlarımız geldi, bir sürü insan geldi. Hep birlikte işte çocuklarla oynuyoruz, yüz boyamaları yapıyoruz. Şu an çocuklar mutlu, en azından yiyecekleri var, giyecekleri var. Bizim de içimiz rahat ediyor. Burada hep birlikte mutluyuz. Çocuklarla birlikte burada oyunlar oynuyoruz, boyamalar yapıyoruz. Oyun hamuru oynuyoruz. Aklınıza gelebilecek her şeyimiz var çocuklar için burada. Onlarla birlikte burada çok mutluyuz.